Sayın Cumhurbaşkanım, ben size soru sormayacağım. büyük şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un şiirini sizlere okumak istiyorum. Ben ismim Ömer, soyadım Yahya Çatlıyım. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler Bölümünün yüksek lisans öğrencisiyim. Aynı zamanda Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nin Afrika çalışmalarında araştırmacıyım. Şimdi şiirimi huzurunuza okumak istiyorum. Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sevemem. Biri ecdadime saldırdı mı? Hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardında Zarlık yapamam Hele hak namına Haksızlığa ölsem Tapamam Doğduğumdan beridir Aşıkım istiklali. Bana hiç Tasmalık etmiş değil Altın lale Yumuşak başlı isim Kim dedi uysal koyunum Kesilir Belki fakat Çekmeye gelmez Boynum Kanayan bir yara gördün mü? Yanar ta Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar, kaldırırım. Zalimin hasmiyim ama severim mazlumu. Teşekkür ederim. Maşallah. Ben de niye okuyorsun bu şiiri Ben bu şiirle birincilik almıştım.